Merhabalar, iyi akşamlar. Biliyorsunuz ki şu an dünyada bir savaş çıkmış durumda. Rusya Ukrayna'ya saldırdı, saldırı açtı. O nedenle hepimiz üzgünüz tabii ki de günlerdir. Umarım bu en yakın zamanda son bulur. Rusya'nın böyle bir şey yapacağı belliydi aslında ama bu kadar cesaretlenip bu kadar hızlı bir süreçte olacağını açık konuşmak gerekirse ben de tahmin etmiyordum. Bugün Rusya'nın haritasını inceledim. Aynı zamanda etkilerini inceledim. Ukrayna'yı da aynı şekilde. Şimdi öncelikle Oğlak stelyumu gökyüzünde hakimdi geçtiğimiz bir aydır. Şu anda da hakim olmaya devam ediyor. Güneş burcu Oğlak burcunda bir ülke. Aynı zamanda yükseleni Aslan burcunda. 16 Şubat'ta Aslan burcunda bir dolunay gerçekleşti biliyorsunuz ve Aslan dolunayı videomda uzun uzun anlattım, yazılarımda paylaştım. Takip edenler biliyorlar. Burada güç savaşları, güce yönelik hareketler, ciddi saldırgan tavırlar olabileceğini söyledim. Siyasiler arasında da bunların yaşanacağını yazmıştım. Şimdi burada Aslan Dolunay'ı Rusya'nın etkilerini aslında, Rusya'nın yükseleni Aslan Burcu'nda ve burada Aslan Dolunay'ı etkileri bitmeden böyle bir girişimde bulundular. Aslında hiçbir şey tesadüf değil tabii ki de. Burada güç, disiplin, düzen arayışı, kendi işte sınırlarını genişletmek, kendi menfaatleri için hareket etmek, aynı zamanda menfaatsiz olmak, vicdansız olmak ve merhametsiz olmak adına yapılan bir iş var işin içinde. Aynı zamanda burada bir delilik var. Uranüs 2022 yılı içerisinde Rusya'yı oldukça fazla etkileyecek ve burada haritayı incelediğimde karşımda Rusya'nın haritası açık. Yani Uranüs delilik demektir aslında ve bunların yaptığı tam anlamıyla bir delilik diyebiliriz. Zaten ruh sağlığı iyi olan, vicdanı olan, akıllı olan bir insanın girişebileceği bir iş değildi bu. Umarım en yakın zamanda biter. Şimdi burada Rusya'nın haritasında var. Yani gökyüzünde zaten bir oğlak etkisi var. Rusya'nın güneş burcu oğlakta. Burada tamamen diktatörce bir yaklaşımla, böyle sert bir yaklaşımla burada Aslan Dolunay'ının vermiş olduğu yükselenin de aslan olduğundan dolayı verdiği bir cesaretle atılan bir adım. Şimdi burada bu adım güç kazanmak için atıldığı çok belli. Aynı zamanda sınırları genişletmek için değil, dünyaya, dünyadaki liderlere, aynı zamanda halklara da biz güçlüyüz, bizim gücümüz var demek için yapılan adımlardan bir tanesi. Tamamen göz boyama, göz korkutma, Aslan Burcu'nun negatif ve gölge taraflarını Çalıştıran bir etkiyle yapıldığı belli. Burada geçen yılki videomda aslında uzun uzun anlatmıştım. Profilde var, dileyenler izleyebilirler. Rusya çok konuşulan ve güç kazanan ülkeler arasında olacak. Bu bir kere kesin. 2022 yılında en çok konuşacağımız şey Rusya'nın Ukrayna ile olan ilişkileri, diğer dünya ülkeleriyle olan ilişkileri çok fazla ön planda olacak. Uzun vadede aslında kaybetmiyorlar. Yani tekleşecekler, yalnızlaştırılacaklar. O bir kesin. Çünkü burada Uranüs etkisi var haritalarında. Dışlanıyorlar, yaptırımlar gelecek ki geliyor zaten, bizler de izliyoruz. Ama bunlar çok da yeterli olmayacaktır. Yani şu önümüzdeki en azından Mayıs ayına kadar ellerinden geleni artlarına koymayacaklar. 2022'nin genelinde böyle bir etki var Rusya için. Yani dönem dönem böyle sert çıkışlar sağlayabilirler. Ağustos ayı da yine tehlikeli bir ay. O nedenle dikkatli olunmak lazım. Şimdi Mart ayı önemli. Özellikle ikinci haftası önemli. Burada Mars ve Plüton kavuşumu var. Mart'ın ikinci haftası. Biliyorsunuz ki Mars savaş demek, mücadele demek, hırs demek, yangınlar, patlamalar demek. Zaten doğası gereği de yakıcı bir gezegen olduğu için Plüton burada değişim ve dönüşüm demek. Zaten yer altının gezegenidir, ölüm gezegenidir, bitişlerin ve başlangıçların gezegenidir. Burada yakıcı bir etki var. Yani Mart ayı önemli, hareketli bir ay olmaya devam edecek. O nedenle dikkatli olmakta fayda var tabii ki de. Dualarımızı eksik etmeyeceğiz. Mars ve Plüton kavuşumu varken gökyüzünde yangınlar, patlamalar, aldığımız kötü haberler bir süre daha durulmayacaktır. O nedenle önemli bir ay geçireceğiz. Şimdi burada Rusya bir kere adımını attı. O nedenle 2022 senesi hareketli ve 2023'ün Haziran ayına kadar bu süreç devam edecek. Yani hiçbir zaman geri adım atacağını ben tahmin etmiyorum. Atsa dahi dediğim gibi ara aralıklı dönemlerde bu tür hareketlere tekrar devam edecekler. Mart ayına kadar bekleyin. Yani burada daha pek bir şey olmadı diyebilirim. Allah yardımcıları olsun diyorum. Hepimiz için yardımcıları olsun. Tabii ki de bu ekonomi alanını gerek çok derinden etkiledi ve ülkemizde burada en çok etkilenen ülkelerden bir tanesi. Fakat ülkemize gelecek olursam Rusya ve Ukrayna'nın arasındaki savaş durumunu, bizim ülkemiz platonik bir ülke. Aynı zamanda Akrep Burcu'nda bir güneşimiz var. Yani biz hiçbir zaman ölmeyiz. Hiçbir zaman yok olmayız. Her zaman zorlukların arkasından güçlüklerle çıkabilecek olan bir ülkeyiz. Burada Plüton yeraltı demek, gizli saklı olan demek. Aynı zamanda bizim güneşimiz de zaten Akrep Burcu'nda.
Yani bir şeyleri göstermeden halletmeyi, gizli gizli halletmeyi seven bir ülkeyiz. Dinamiğimiz bu şekilde dostlar. O nedenle de korkulacak çok da bir şey yok. Tabii ki de ekonomi etkilendi. Zaten bundan 2022 yılının genel özetinden bahsederken her zaman dile getirdim. Ekonomik olarak risk almamakta fayda var. Zaten danışanlarım ve videolarımı, yazılarımı takip edenler biliyorlar. Mart ayını mutlaka bekleyin. Mart ayını bir görün dedim. Geldik, gördük. Daha girmeden Mart ayına bu tarz şeyler oldu. Mayıs ayına kadar hareketli bir süreç bekliyor. Risk almayın, sakin kalın. Ülkemiz için de korkulacak bir şey olmayacaktır. Çünkü dediğim gibi biz plütonik bir ülke olduğumuz için yani küllerimizden tekrar doğabiliriz. Hani yıkılmadım ayaktayım deriz ya, yani o modda bir ülkeyiz aslında, yıkılmayız. Yıkılsak da kalkarız tekrar. Ani değişimler ve dönüşümler her zaman olacaktır. Yoruluruz, düşeriz ama diriliriz tekrardan, böyle bir etki var. Mayıs ayına kadar Türkiye burada sessiz kalacak bir kere. Yani yine o akrep özelliklerini taşıyacağız. Diğer ülkelerle olan iletişim, aynı zamanda Rusya ile olan iletişimimizde de sessiz olacağız. Fakat Mayıs ayında bizim üzerimize gelinebilir, bir damarımıza basılabilir. Oradaki akrep özelliğimiz ve plütonik özelliğimiz açığa çıkacaktır. Yani gizli olaylar, şunu ben dile getirmek istiyorum. Burada nasıl bir gücümüz var bence bilmiyoruz aslında. Yani arka tarafta neler var? Nasıl bir silahlandırma, nasıl bir asgari güç var? Nasıl bir ekonomi var bir anda ortaya çıkabilecek? Yani burada ülkenin aslında gizli saklı bir durumu da var. Yani bizim bilmediğimiz, halkın bilmediği bir durum ve ciddi bir risk anında bunlar ön plana çıkacaktır. Ve Mayıs ayının 15'i ve 22'si önemli tarihler. Bunu sakın unutmayın. Burada Türkiye'nin gizli güçleri ortaya çıkabilir. Yani bu asgari bir güç olabilir, silah gücü olabilir ya da ekonomik bir iyileştirme süreci olabilir. Mayıs ayı önemli. Türkiye Mayıs ayında zorlandığı takdirde gücünü ortaya koyacaktır. Umarım bu savaş bir an önce biter. Masum insanlar, çocuklar, hayvanlar daha fazla zarar görmeden, daha fazla uzamadan bitecektir. Uranüs deliliği umarım çok fazla sürmez. Yani burada dua etmekten başka yapabileceğimiz çok da bir şey yok bizim halk olarak. Sadece benim de yaptığım astrolojik bir yorum tabii ki de haritaları inceleyip dualarımız onlarla olacak. Diğer videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.